Yaşadığım süre boyunca hep merhametimin arkasından yürüdüm. Beklentilerimi arkada bıraktım. Kimseden bir şey beklemedim. Doğrusu bu sanıyordum çünkü. Yaşadıklarımı, yaşayamadıklarımı içimde sakladım. Sustum, bastırdım. Olsun dedim, insanlık bende kalsın. Verdin, hep verdin karşılığını alıp alamadığıma bakmadan. Aslında güçlü olmak değildi istediğim ama olmak zorundaydım ve oldum. Kendimi hep erteledim. Kimsenin beni anlamadığını bildiğim halde hayatıma girenleri bana verilmiş kutsal bir görev olarak gördüm. Herkesi mutlu etmek zorundayım zannettim. Benim de mutlu olmam gerektiğini unutmuşum. Görevim neyse en iyisini yapmalıydım ki vicdanım rahat etmeliydi. Birilerinin de bana karşı görevleri olduğunu hiçe saymışım oysa. Ne yazık ki karşımdakilerin eksiklerini tamamlamaya çalışırken onların hatalarını görmeye vaktim kalmamış sanki. ...beni üzmelerine bakmadan... ...karşılığında ne aldırma, ...ne hissettiğime aldırış etmeden... ...hep verdim. Kendimi... ...nasıl da unutmuşum. Unutturmuşlar aslında. Paramparça olmuş kalbime. Doğruları söylemeye çalışan beynime. Mutsuz yüzüme hep... ...sus dedim. Sen sus. Kendime haksızlık ettim kimseye etmediğim kadar. Kendime geldiğimde ise yorgun, yılgın, bitkin, bir köşede saklanıp ağlayan bir erkek çocuğu olarak buldum. Ve ona elimi uzattım. Diyebildiğim tek şey geçti. Bir daha seni kimse üzemeyecek. Şimdi senden özür diliyorum. Seni bu kadar hiçe saydığım için. İnsanların seni bu kadar üzmelerine müsaade ettiğim için. Seni hiçbir zaman dinlemediğim için. Üzerine bu kadar sorumluluk yüklediğim için. Hakkın olan bütün duyguları sana yaşatamadığım için. Şimdi tekrar söylüyorum. İnsanlığından, kalbinden, duygularından hislerinden çok özür diliyorum galiba ben almadan vermenin Allah'a mahsus olduğunu unutmuşum